Bugün gerçekten özel bir gün ve büyük bir mutluluk duyuyorum. Birinci büyük mutluluk bu et süt entegre kompleksinin dünyanın en büyük kompleksi olacak olması. Buna emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çünkü artık Türkiye, Türkiye devlet olarak da, işletmelerimiz olarak da, şirketlerimiz, insanlarımız olarak da ölçeği büyüttü. Bundan büyük bir mutluluk duyuyorum. Artık ölçeğimiz bölge ölçeği, ülke ölçeği, çevre bölgeler ölçeği değil, dünya ölçeği, Avrupa ölçeği bile değil, dünya ölçeğinde üretiyoruz. Dünya ölçeğinde bir devlet olma, dünya ölçeğinde bir e, ekonomiye sahip olma yolunda kararlılıkla yürüyoruz. Bunun göstergesi bugün bu at, temel atma töreni. Ve büyük bir mutlulukla da Recep Bey'den duydum. İnşallah bu sene sonuna kadar da bu tesis tamamlanmış olacak. Eskiden böyle tesislerin temeli atılır, uzun süre beklerdi. Bir sene içinden kısa bir sürede bu tesisin hizmete girecek olması da aslında ekonomimizin bir bütün olarak nasıl entegre bir şekilde geliştiğini gösteriyor. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Bir kez daha bu tesise emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ve bu tesisin inşallah açılışında da birlikte olmayı ümit ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Yaşasın geleceğin büyük Türkiye'si.